Özellikle entelektüellere, ilim adamlarına, daha çok da hakikaten değer verdiğimiz, ihtimam gösterdiğimiz İslami kesime de seslenerek bunu söylüyorum. Allah rızası için kendinize gelin. Bu ülke hepimizin. En büyük vebal de bu konuda bu gerçekleri görmelerine rağmen suskun kalanlarda, şaşkınlık içine düşmüş, efendim bugüne kadarki edinimlerimizi göz ardı edemeyiz, tehlikeye atamayız diyenlere, en büyük vebal onların sırtına. Hangi edinim yahu? Siz insanların manevi değerlerini ihya etmek için kendinizi görevli addetmenizi icap eden bir topluluksunuz. İlim adamısınız. Hakkı hakikati ayırma gücümüz var zannediyorsunuz. Bir de bunun gereğini yerine getirin. Hakkı söyleyin, terennüm edin. Yanlışa yanlış, doğruya doğru deyin.